Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü konumuz şeytandan Allah'a sığının. Horasanlı bir adam ilim tahsil etmek için Irak taraflarına doğru yola çıktı ve oraya yerleşti. Oranın alimlerinden birisinin yanına gidip gelerek 4000 tane hadisi şerif öğrendi. Bir müddet sonra vatanına dönmek için hocasından izin istedi. Hocası ona şöyle dedi: Sana bir kelime öğreteceğim. Bu kelime sana öğrendiğin hadislerden daha fazla fayda sağlayacak. Zira o hadisler sana ancak bu kelime ile amel ettiğin zaman fayda verir. O kelime nedir? Horasan'da şeytan var mı? Evet var. Şeytanın olmadığı yer mi var? O size vesvese verir mi? Evet verir. Onun vesvesesine karşı ne yaparsınız? Onun vesvesesine karşı koyarız. İkinci kere vesvese verirse ne yaparsınız? Onun vesvesesine tekrar karşı koyarız. Allah'ın düşmanı olan şeytan size eziyet ettiği ve sizi ibadetten alıkoymaya çalıştığı zaman onun vesvesesini geri çevirmek için uğraşmayın. Şeytanla çoban köpeği ile bir arada durmak zorunda olan yabancı bir kimse gibi olun. Çoban köpeğinin yanında olan yabancı kimse çoban köpeğiyle uğraşmaz, çoban köpeğini susturması ve kendisine zarar vermemesi için çoban köpeğinin sahibine bakar. Öyleyse siz de şeytandan Allah'a sığının. Zira şeytan da Allah'ın köpeklerinden bir köpektir. Ruhul Beyan 1'e 6. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bugünkü konumuz şeytandan Allah'a sığının konusu. Burada şeytan bize vesvese verdiği zaman ona karşı gelmek yerine onun vesvesesine karşı Allah'a sığınmamız gerekiyormuş. Burada anlatılmak istenen bu.